Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Ee, İstanbul Tez Yazdırma Merkezi Profesyonel Tez Yazımı Rehberi ile karşınızdayız. Arkadaşlar, sizlere bu alanda ne gibi hizmetler veriyoruz, neler yapıyoruz ve sonuç olarak sizden ne kazanıyorsunuz? Bugün bunlardan bahsediyoruz. Arkadaşlar, İstanbul Tez Yazdırma Merkezi olarak bu alanda uzunca süredir hizmetler verdiğimiz için profesyonel tez yazım rehberi olarak on beş yılı aşkın süredir bu alanda başarılı işler yapıyoruz. Arkadaşlar, biz firma olarak doğru uzman, doğru başlangıç metoduyla çalışıyoruz. Yani tez yazımına doğru bir başlangıç yaparsanız süreç de o şekilde devam eder. Bu yüzden ilk adımı atmak en önemli konuların başında geliyor. Arkadaşlar, tez yazmak ortalama olarak altı ila dokuz ay arası değişen veya biraz daha uzayabilen bir süreç. Bu süreçte yanınızda bir uzmanın olması demek çok daha başarılı olmanız, zamandan tasarruf etmeniz ve tezinizin başarılı olması anlamına geliyor. Özellikle de bizlerden alacağınız danışmanlık hizmetinde kesinlikle garanti veriyoruz ve başarıya harika bir şekilde gerçek bir akademisyenle ulaşıyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar, iskeleti sizin, sizinle birlikte kuruyoruz. Tez konunuzun belirlenmesinde neler yapılabilir, siz neler yapıyorsunuz ve ne gibi e, literatürdeki boşluklar var. Bunları değerlendiriyoruz, planlıyoruz ve bu nedenle çok daha hızlı, konforlu ve başarılı bir çalışma başlatıyoruz. Arkadaşlar, e, konumuzun onayı geldikten sonra e, bu alanda bizler sizlere isterseniz tez yazım hizmetini de veriyoruz. Yazım ekibimiz hem akademik dil hem de enstitünün o can sıkıcı detaylı kurallarına uyacak şekilde hazırlıyor. Çünkü her üniversite farklı bir e, tez yazım kılavuzu belirler ve e, bunlar bunları ayarlamak, bunlara sürekli dikkat göstermek oldukça zordur. Sayfa düzeninden kaynak göstermeye, satır aralığına dikkat etmeniz gereken çok fazla unsur var. Bu yüzden biz bunları sizin adınıza yapıyoruz ve tezinizi sunuyoruz. Sizin yapmanız gereken ana unsur tezinizin savunmasına odaklanmak. Biz bu alanda da sizlere gerekli doneleri veriyoruz ve kesinlikle e, başarılı olabileceğinizi söylüyoruz. E, yapacağınız savunmada başarılı olursanız tezinizden geçme ihtimaliniz yüzde yüz seviyelerine kadar çıkacaktır. Arkadaşlar, son unsur, son e, detay şu. E, her tezin e, özgün olması gerekir. Yani tezinizin kopya olması veya yapay zeka olması demek tamamen e, işlerin sarpa sarması, olumsuz geri dönüşlerin alınması demektir. E, tezinizi biz sizlere tamamen özgün ve size özel yazıyoruz. Bu nedenle gönül rahatlığıyla bizlerle iletişime geçebilir ve hizmet alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğimiz gibi iletişim kanallarının üzerinden bizlerle bizlere ulaşabilir ve bu alanda ücretsiz şekilde bilgi de alabilirsiniz. İyi günler.